Herkese merhaba arkadaşlar. Bir takipçimizin yapmış olduğu yorumdan sonra bu videoyu çekme kararı aldık. Çünkü takipçimiz bu kripto paradan birazcık dolandırılmış arkadaşlar ve bu konuyla alakalı sizleri de bilgilendirmek istiyorum. Şimdi gördüğünüz üzere CoinMarketCap üzerine giriş yaptığınızda AquaGoat su keçisi nokta finance adında bir tane kripto para var. Sonunda bak dikkat edin, nokta finance, hatırlıyor musunuz? Bir tane de finansla alakalı size bir tane video çekmiştim bir coin'den ve hala da o konuda ısrarcıyım. Ve şöyle bir durum var. O borsa bile hani bahsettiğim o hani finans kripto para var ya, bir yerde borsalanacak, listelenecek. Aha, gördüğünüz üzere de aşağı tarafa indiğinizde de listelendiği borsaları görebiliyorsunuz. Bu konuyla alakalı size hep bu şunu söylemişimdir arkadaşlar. Bir borsada listelenmek basit. Hani nasıl basit? Eğer bir yeterli bir hacminiz varsa, büyük bir para söz konusuysa ortada, gidersiniz konuşursanız şak diye o borsada listelenirsiniz. Şuradan göstereyim size, Bitmart sitesinden bahsedeyim. Burada bile listelenmiş bir site ve en son elli yedi saat önce zaten güncellenmiş fiyatı. Yani şu anlama geliyor. Bu, bu site içerisinde listelenmesi askıya alınmış. Yani ne oldu? Siz o içeri site içerisinde bu coin'i aldıysanız paranız duman oldu gitti. Şimdi siz burada bu siteye şikayetçi olamazsınız arkadaşlar. Neden olamazsınız? Çünkü bu site bunların paylaşımını yapmadan önce, listelemesini yapmadan önce zaten kendilerini sağlama alıyorlar ve kendileri ceplerine doldurmasının hemen arkasından da zaten kullanıcılarına bunu listeliyorlar ve zaten diyor ki hani sorumluluk bizde değildir. Bu konuyla alakalı şöyle bir e, üzerinde bir Twitter üzerinde araştırma yapayım dedim. Bir tane fenomen trader arkadaşa denk geldim. yirmi saat önce hayda demiş, bir zamanlar alın kenara atın ömürlük dediğim aqua, kuat diye su keçisi diyeceğim. Vardı ya hani demiş, aldınız mı acaba demiş. Şimdi bu fiyat primlenince arkadaş coşmuş, eyvah diyor, vallahi diyor parayı vurduk. Ve ondan bir saat sonraki şeyini görüyorsunuz. Dokunmayın diyor, bakın diyor adam üretiyor bunlar diyor. Anlaşılan bu herkesin kendi kararı gibisinden bir şey daha paylaşmış arkadaşlar. Sonrasında zaten bu adam bunlara küfür etmeye başlamış. Şimdi zamanında söylediğinde bu kadar insanın bu adam artık günahına girdi. Yani o kadar insanı zarar ettirdi ki bu arkadaş. Ama sonucunda ne oldu? Bu arkadaş artık yeni kripto paralarla anlaşma yoluna gidecek ve daha yeni yeni insanları dolandırılmasına sebep verecek arkadaşlar. Şimdi burada çok önemli bir detaydan bahsedeceğim size. Bu coin kapanmış, yani şu kapanıyor. Bunların V ikisi çıkıyor arkadaşlar. Yani bu da ne anlama geliyor? Biz diyor V bir ile diyor insanları dolandırdık diyor. Ama diyor V ikimiz geldi arkadaşlar diyor. Yeniden dolandırılmak ister misiniz diyor ve V iki sürümünü piyasaya sürmüşler. Hani bu konuyla alakalı yapmış olduğu açıklamalarda şu arkadaşlar. Diyorlar ki Aqua işte ilk V bir sürümü elinde tutanlar V ikiye geçmek zorundalardı diyor. Kripto para piyasasında böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Bunun adı resmi olarak dolandırıcılıktır. Bir adam Aqua bire yatırım yaptıysa Aqua bir üzerinde diğerine geçme gibi bir durum söz konusu olmaz. bire yatırım yaptıysa birde kalacaktır. ikiye yatırım yaptıysa ikide kalacaktır. Sen V iki şeyini çıkardıysan, yani sen V ikiyi çıkardın diye adamlar V birdekini V ikiye geçirmek gibi bir durum söz konusu olamaz. Burada resmi olarak dolandırılmış olursunuz. Bu konularda dikkat etmenizi çok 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 hani böyle var ya dibine kadar söylüyorum size arkadaşlar. Çok dikkat edin. Hani bu coin'le alakalı da Öyle önünüze bir görsel düşerse mümkün oldukça uzak durmaya çalışın arkadaşlar. Bahsetmiş olduğum o finans vardı yani sonunda finans olan coin. Bundan da mümkün oldukça uzak durmaya çalışın. Yine zaten saçmalamışsın diye yorumlar gelmeye başlayacaktır. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok iyi davranın.